Arkadaşlar, bugün PES oynayacağız. Hemen başlayalım. Kolombiya ile. Yenerim ya. Bu arada kadro böyle. Tamam. İyi böyle. Evet. Başladı. Kolombiya'yı yeneriz ya. Rahat. Ronaldo. Hücumu iyi geçemedik ya. Lan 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 lan. Tamam. Ronaldo. Ronaldo. Çok yakından vurduk. Şimdi böyle diyorsunuz. Şimdi yakından anca atarsınız diyorsunuz ama şov yapacağım. Evet. Ronaldo. Oy, onu nasıl soktu lan? Lan güncelleyin ya. Ağlıyordu ya, şey diyecektim. Ağlama hadi ya. 2-0 oldu. Evet. Uf, nasıl tutmasa giriyordu ha. Tutmasa giriyordu oğlum. Çok güzel bir şuttu. Ay. Şimdi alın lan onu. Sanchez sakatlayacağım seni. Ayağını kıracağım seni. Of. Nereden attım be depo? Evet. 3-0 oldu. Bir de 3. dakikaya girdi.
Rüdiger. Pas ver Diller trene. Özbekistan. Ronaldo. Ronaldo. Şimdi. Lan ne yapıyorsun Hakimi? Hakimi. Hakim. Kaçtı. Kaçtı ya. Bu arada dakikamız yetmeyebilir. Bana 15 dakika izin veriliyor. Nerede? Gol. <laughs> Dördüncü golü attık, yine dördüncü dakikaya girdik. Her dakika bir gol. Neymar. Neymar Junior. Neymar kaçtı. Santos hala. Evet. Ha, aldık. Şimdi. Şimdi Luganes. Luganes. Uf, tam 90 var. İyi ki değiştirmemişiz ama. Değiştirecektim, değiştirmemişiz. Değiştirmedik. Hernandez. Özbekistan. Geçmedi. Depul. Verdi pasını Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo. Nere? Taca gitti top. Evet. Gomez. İkinci golü gelecek mi? Geldi. Aşırı. Nasıl bir gol lan o? Çok güzel. Of of. Çok iyi girdi ya. Oğlum nasıl girdi o? <laughs> Of. Bak top şey 5 oldu bu arada. Lugane. Ronaldo. Top buraya geliyor.
Evet, bütün kadroyu topladım. Lan neden tanımıyorlar lan? Bruh. Hemen başlayalım. Böyle bir kadro varken gerek yok değiştirmeye. Ata açmışlar. Allah'ım. Bence bunu ata şu an kardeşime versem <laughs> yine çeviremezler. Bak Neymar. Şimdi Neymar. Lan çok kötü vuruyorum ya. Var ya, videoyu açmayı unutmuşum. Dün çok güzel goller vardı. Tam 90'a falan filan. Falan filan. Gökten Milan. Ne? Lan ne oluyor lan size, ayaksızlar. Neyse, sinirlenmeyeyim. <laughs> 6-0 yeniyoruz. Neymar. Gel moruk gel. Şimdi Lewandowski nerede? Lewandowski nerede? Ha. Neymar'la değiştireceğiz. Tamam. Evet. Tamam, yeter.
Neymar pas. Neymar'da şey varmış ya. Böyle şanssızlık.
The goal scorer for Fenerbahce after 58 minutes is number
Değişti. Lewandowski. Lewandowski.
Rodrigo De Paul. Rodrigo De Paul.
Oha.
Substitution for Fenerbahce. Number 11, Neymar. Number 10,
Uy!
Number 9,
Allah'ım. O gol nasıl kaçtı? Oğlum Lewandowski'nin şutun çok güzeldi ya.
898.
Lewandowski yapamadığını yapıyor. Oğlum tam 90'a giriyordu. Don diye ses çıktı. Lewandowski. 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 Yine 90'a asmak isterse asar bu Lewandowski kardeşim. Kim atamaz, atamadı dedi. Kim yapamadı dedi. Evet. Lewandowski. Paslı nere? Ronaldo. Şimdi. Lan nasıl kaçırdık onu ya? Mis jilet gibi atakta. Hakimi. Depul aldı. Şimdi Depul. Nunes. Ronaldo. Logarini. Lewandowski. Lewandowski. Oğlum ya. Senin orada ne işin var ya? Hernandez. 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 Oğlum top geliyor, geliyor, geliyor. Hernandez. Hadi lan. Koşturmayın lan adamı. Heh. Verdi pasını Nunes'e. Hayır. Yemin sinirlerim bozuldu ya. Yeminle sinirlerim bozuldu. Evet. 82. dakikadayız. Fenerbahçe 10-0 Kolombiya'yı yeniyor. 10 olacak hissediyorum. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
10 10 10 10 10 10 10 bekliyoruz. 10 bekliyoruz. 10 bekliyoruz. 10 dedik, 10 oldu. Lewandowski hat-trick. Biraz da Ronaldo'ya attıralım yeter. Kaç gol attı merak ettim.
After 90 minutes is number 9.
Lan Ronaldo neredesin? Heh. Ronaldo.
Lewandowski.
Ronaldo. Kaleci. Evet, kornerden attırabiliriz birisi. Kafa Roşata'ya da kafa istiyorum. Bak istemedim, olmadı. Ulan ulan Hernandez. Evet, 10-0 maç bitti ve videoda burada bitti. Görüşürüz.